Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde bir Artvin türküsünün solfejini yapacağız. Çift Jandarma. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Konuları iyi kavrayabilmeniz için ders videolarımı sırayla izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bütün videolar birbirleriyle bağlantılıdır. Söz konusu videolara sağ üstte görünen temel bağlama eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden ulaşabilirsiniz. Şimdi konumuza geçelim. Önce nota sayfamızı inceliyoruz. Ölçülerimiz 18'lik. Si notaları bemol 2. Başka herhangi bir arıza yok. İlk ölçümüzle solfeje başlayalım. Burada ikinci sekizlik La notasını üst telden alıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Başka bir şey yok. La, mi, la, mi, re, mi, re. La, mi, la, mi, re, mi, re. İkinci ölçü. Do, re, mi, la, mi, re, mi, re. Do, re, mi, la, mi, re, mi, re. Üçüncü ölçü. Do, re, mi, la, mi, re, mi, re. Do, re, mi, la, mi, re, mi, re. Bu dizede son ölçü. Do, re, mi, re, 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 re. Do, re, mi, re, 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 re. Evet. Bu dizeyi şimdi birlikte alayım. La, mi, la, mi, re, mi, re, do, re, mi, la, mi, re, mi, re, do, re, mi, la, mi, re, mi, re, do, Re, mi, re, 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 re. Evet. Beşinci ölçü. Si, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si. Si, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si. Altıncı ölçü. Re, do, do, re, do, re, do, re, si, la. Re, do, do, re, do, re, do, re, si, la. Yedinci ölçü. Do, si, si, do, si, do, si, do, la, sol. Do, si, si, do, si, do, si, do, la, sol. Sekizinci ölçü. Birinci dolap. La, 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 re, re, re. La, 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 re, re, re. İkinci dolapta. La, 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 la. La, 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 la. Bu bölümü birinci dolaptan döndüğümüzde mi notasını vurarak çalacağız arkadaşlar. Çalayım şimdi burayı. Si, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, re, do, do, re, do, re, do, re, si, la, do, si, si, do, si, do, si, do, la, sol, la, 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 re, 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 mi, re, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, re, do, do, re, do, re, do, re, si, la, do, si, si, do, si, do, si, do, la, sol, la, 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 la. Sonra sözlü bölümde de bu ölçülerin hep tekrarı var arkadaşlar. Bu kadar yani zor bir türkü değil. Bu çift jandarma geliyor kaymakam konağından bölümünü bir arada çalayım. La mi la mi re mi re do re mi la mi re mi re do re mi la mi re mi re do re mi re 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 re. Fiske vursam kan damlar kırmızı yanağından bölümü. Si do re re mi re do si re do do re do si la do si si do si la sol la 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 re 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 mi re re mi re do si re do do re do si la do si si do si la sol la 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 la. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarım. Si do re re mi re do si re do do re do si la do si si do si la sol la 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 re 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 si do re re mi re do si re do do re Do, si, la, do, si, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Evet. Solfejimiz bu kadar. Şimdi sözleri üzerine koymaya çalışalım. Birinci bölüm çift jandarma geliyor kaymakam konağından. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Fiske vursam kan damlar kırmızı yanağından. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağından. Fiske vursam kan damlar da kırmızı yanağından. Haydi malım, haydi canım bölümü. Haydi malım, haydi canım, şinanay aslan yarim. Haydi malım, haydi canım, şinanay şirin yarim. Bir eserin solfejini daha bitirdik. Sorularınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. Aramıza yeni katılan türkü sever dostlar, kanalıma abone olarak destek olmanızı bekliyorum. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, türkülerle kalın.